O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Evet, Uslu sahiline, sahte cennete hemen hemen bir 250-300 metre mesafede muazzam konumda tam müstakil 20-40 imarlı 283 metrekare arsa içinde harika bir 4+1 tanıtmaya geldim sizlere arkadaşlar. Ayrı mutfaklı. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Fiyat performans gerçekten bu konumda bu kadar denize yakın, çarşı, pazar, kurumsal marketler, köylü pazarları her yere yürüme mesafesinde, özellikle sahil diyorsanız havlunuzu atın, şuradan 250-300 metre Maldivler gibi plaja gideceksiniz. O kadar güzel turkuaz mavisi, beyaz kumlarla çevrili harika bir plaj arkadaşlar. Evimin fiyatı 16 milyon 500 bin. Pazarlık payımız var arkadaşlar. Ve yayınımıza başlıyoruz. Öncelikle bulunduğum yer arkadaşlar, evimizin önü L şeklinde tamamen park alanı. Hiçbir şekilde buraya inşaat yapılmıyor. Buraları değerlendiriyorsunuz. Şimdi elektrik direkleri buradan çektiği için, geçtiği için aslında burası istimlak edilmiş, işte ondan dolayı ve buralarda size kalmış. İstediğiniz gibi buralara peyzaj yapın, araç park edin, hepsini yapın arkadaşlar. Ve hemen bu tarafta da bizim aracımızı park ettiğimiz yer var. Orası da aynı şekilde arkadaşlar. Hemen yolun önü park ve karşıda da sadece bir arsa var. Oraya inşaat yapılacak. Köşe konumda olduğumuz için gerçekten muazzam arkadaşlar. 16,5 milyon, bence bunu değerlendirin derim. Fiyat çok iyi. Bize ait böyle gördüğünüz gibi otopark alanımızda mevcut. Buradan rahatlıkla şuraya kadar hemen hemen bir 2-3 araç rahatlıkla sığar arkadaşlar. Tekneniz vesaireniz olursa buraya koyup bırakıp gidebilirsiniz. Güvenlik kameralarımıza kadar çekilmiş. Dış cephelerimizin söveleri harika olmuş arkadaşlar. Yani binanın albenisi falan da çok iyi. İnşaat firması tanıdık bir firma arkadaşlar. Ben gururla onların evlerini tanıtmayı çok seviyorum ve satarken de hiçbir şekilde bize sıkıntı çıkartmıyorlar. En ufak bir şeyde de gelip müşteri memnuniyeti hemen size yardımcı oluyorlar. Bakın burada çok güzel 3'e 9 harika bir havuzumuz var. Fazlasıyla yeterli. Bilginiz olsun. Hemen böyle devam edelim. Burada ıslak zeminlerimiz bolca bırakılmış. 60'a 120 kaymaz fayanslar arkadaşlar. Binamızın altında patlak dekor taşlarımız yapılmış. Ambiyans ışıklarıyla komple giydirilmiş. Yukarıda çok güzel balkonlarımız var. Evimiz 2 katlı dubleks arkadaşlar. Evet, buradan da şöyle gene girişimiz var. Ufak bir engelli rampası. Hızlı mı gidiyorum Ender abi? Geldim. Sen ne yapıyorsun? Kurban olduğum ya.
<laughs> Bugün, yani işimiz var bugün. Hadi daha <laughs> pazarlık yapacağız. Bakın güvenlik kameralarımız köşede takılı. Hepsi var. Şuradan mutfağın havalandırmasını bir gösterir misin? Bak oradan işte binanın ısı ses yalıtımı, mantolaması, fileli sistem, mineral sıva dekoratif. Bunların kalitesini oradan görebiliyorsunuz. Hemen hemen nereden baksanız rahat bir 5 santim harç ve izolasyon var arkadaşlar. Burası ana girişimizin olduğu yer. Ufak bir engelli rampası bırakılmış. Su tesisatlarımız burada çekili. Gene girişte çok güzel patlak taş. Evet, evimiz full akıllı sistem. Girdiğimizde hemen telefonunuzdan da yapıyorsunuz. Eve giriş senaryosuna bastığınızdan da ışıklar yanıyor, panjurlar açılıyor. Kat kaloriferi sistemi mevcut arkadaşlar. Buyur gir Ender abi. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Hop. Bu tarafta merdiven altı olmayan ilginç, güzel bir WC'miz mevcut arkadaşlar. Hatta buraya ufak bir duşakabin bile sığarmış. Eğer bu klozeti şuraya alıp da buraya da vallahi duş bile olurmuş. Merdiven altında şöyle güzel bir boşluk var. İsterseniz burayı depolama alanı olarak yapabilirsiniz. Güzel marangozunu sizin için kapatabilir. Hemen burada harika bir mutfağımız var arkadaşlar. Evimiz şimdi 130 metrekare kapalı kullanım alanına sahip. Yani normalde bu ev Akbük'ün içinde olsa 90 metrekare olacaktı. Evet, işte 20-40 imar bu kadar fark ediyor. Ayrı mutfak bile sığmış. Ben de ayrı mutfak hastasıyım. Çok seviyorum. Set üstü ankastremizin yeri, davlumbazımız, az önce havalandırmayı gösterdim dışarıdan. Of, yandım ben. Şurayı bir açayım. Püfür püfür esiyor o zaman. Evet. Granit bir lavabomuz var. Bolcana dolaplar bırakılmış arkadaşlar. Şuradan gizli elcikler var. Kol takılmıyor bunlara. Buralardan açıp kapatıyorsunuz. Hemen mikrodalgamızın yeri, ankastre fırınımızın yeri ve burada da buzdolabı yerimiz mevcut. Mutfak süper. Duman ve gaz alarmı sistemi bile çekili. Kat kaloriferleri içinde hemen burada peteklerimizin yerleri her yerde mevcut arkadaşlar. Elektrikli panjurlarımız da bu arada da var. Hemen burada emekli yatak odamız var. Çok güzel büyüklükte 13 metrekare harika bir emekli yatak odası. Fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Geniş büyük bir yatak odası gerçekten. Her şey buraya rahat rahat sığar. Evet. Aşağıda yatak odasının olması güzel. Çünkü hep soruyorsunuz, istiyorsunuz. Artık vallahi benim de dikkatimi çekiyor. Ben de yani böyle bir ev alırım. Hemen salonumuza geçelim.
Kutu gibi, mis gibi güzel bir salon. Ayrı mutfak olunca işte burası da 25 metrekare arkadaşlar. Güzel, geniş bir salonumuz. Rahat rahat koltuk takımlarınız ikili, üçlü, berjer, işte yemek masası, her şey buraya çok rahat sığar. Bu tarafa geç Ender abi istersen. Ender abi yemin ediyorum var ya şey gibisin ha, böyle arkadan bir ben görüyorum, siz görüyorum, böyle bak böyle çekiyor falan, şöyle yapıyor. Şöyle <laughs> şey ya, keskin nişancı gibi oldun ha. <laughs> Hayırdır abi, başka kanallar mı istiyor seni? <laughs> Evet, televizyon sistemimiz burada çekili. Altyapı, fiber internetinden tutun işte güvenlik kameralarının kabloları buraya koyuyorsunuz. Hani akşamleyin bir şey olur. Bakmak istediğinizde gece görüşlü kameralar. Bu ışıklar yanmıyor mu? Biz niye yakmadık bunları? Evet bakın çift renk ambiyans, eflatun ve amber rengi. Güzel de böyle LED spotlar dönmüş. Ortada da böyle çok güzel. Titreme yapmıyor değil mi? Hafif yapıyordur. Evet. Buyurun, buradan bahçeye çıkış var. Yarın bir gün isterseniz buraya bir güzel bir kamelya da yapabilirsiniz. Ahşaptan böyle. Burada oturun, mangalınızı, keyfinizi çıkartın. İşte köşe ev olunca tamamen açık. Mis gibi. Haydi yukarıya doğru çıkalım. Arkadaşlar lütfen randevularınıza ne olursunuz sadık kalın. 2-3 gündür yani randevu verip de gelmeyen ve telefonlarına bakmayan müşterilerimiz var. Gerçekten çok üzülüyoruz. Yani bizim zamanımızda değerli. Sizlere hizmet veriyoruz ama ne olur üzmeyin bizi ya. Ben şöyle düşünüyorum, hani böyle gelmeyenler, telefonu açmayanlar gidip ev sahiplerini bulmaya çalışan tipler. Neyse hayırlısı bakalım. Akbük Küçük hemen böyle duyuluyor. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Bakın çok güzel, 20 metrekare harika bir ebeveyn banyolu yatak odası. Hazır sen oradayken ebeveyn banyosunu da göster. Gösterdin mi? Orayı da bir göster abi. LED spot ışık, LED ışıklar konulmuş. Vallahi çok güzel ve açar açmaz da o kadar güzel esiyor ki işte. Burada da şahane büyüklükte bir balkonumuz var ve buradan da komple deniz manzarası var arkadaşlar. Şimdi hemen elektrik tellerini bahane edeceksiniz. Yani bunların zararı yok. Ne yapayım, buradan balkondan oraya da atlamayacaksınız <laughs> herhalde tutup. <laughs> Her yerde var bunlar ama şimdi altyapı bitti. Büyük ihtimal Akbük'ün içindeki gibi buralarda yer altına inecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü sistem öyle devam ediyor. Bilginiz olsun. Bakın önümüz park. Buradan arabayı göstersene Ender abi.
Bakın buraya yani 4-5 araçlık park alanınız var. Bu tarafta da aynen öyle var. Buradan bir girişiniz var. Otoparkın olduğu yerden de girişiniz var. Yan tarafımızda çok güzel bir müstakil villa daha var arkadaşlar. Buralar hep işte müstakil villalarla dolu. Şimdi diğer odalarımızı aslında son buradan başlamamız lazımdı ama bu banyo ne kadar güzelmiş ya. Ender abi buyur geç sen. Vallahi bu ebeveyn banyosu normal banyo gibi yani, o kadar büyük. Evet. Şu banyoya bayıldım ben. Banyolar gerçekten güzel ve büyük arkadaşlar. Çift lavabolu yapılmış. Ve burada çok güzel bir gömme dolap yapılmış arkadaşlar. Cam işi, içi ışıklı belli. Artık havlularınızı, deterjan, işte şampuanı vesaire oraya koyarsınız. %100 büyük bir duşakabinimiz var. Tuvalet de buraya yerleştirilmiş. Hemen çamaşır makinesi yerimizde. Burası arkadaşlar. Isıtmalı havluluk sistemi de burada. Buraya da termosifonu koyuyorsunuz. Belki buraya bir dolap yapıp termosifonu da burada gizleyebilirsiniz. Güzel olur. Burayı gösterdik mi?
Gösterdik, ilk orayı gösterdik. Yani ve burayı.
Burayı gösterdik, orayı gösterdik ve son odamız. Evet. Burası da nasıl? Öyle mi? Şimdi burası da arkadaşlar ev 4+1 doğru. 3 tane gösterdik aşağıdakiyle birlikte. Burası da çok güzel 13 metrekare büyük bir yatak odası. 10 metrekarenin üstü arkadaşlar çok rahat dizayn edilebilen yatak odaları. Fazla çıktıları da yok, hatta hiç yok. Rahat rahat yataklarınız, gardırobunuz, komodinler, her şey çok güzel bir şekilde buraya sığar. Televizyon ünitesi içinde altyapı sistemimiz hazır. Merdivenlerimiz de güzel geniş tutulmuş bu arada. Karşıda güzel aydınlatma, böyle pencereler bırakılmış, yüksek galeri tavanlı. Evet. Burası da bir önceki son gösterdiğim yatak odasıyla hemen hemen aynı arkadaşlar. Dördüncü yatak odamız. Burası da 13 metrekare gayet büyük güzel bir yatak odası. Vallahi 16,5 milyon tam müstakil ve 20-40 imarlı, denize çok yakın arkadaşlar. Yani buralardan ev istiyorsanız Uslu, sahte cennet. Buralar zaten adı üzerinde sahte cennet. Gerçekten bir cennet gibi sahilleri, koyları var. Evet, değerlendirin derim. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.